İyi mi? Güzel mi?
Allah bilmiyorum abi. Tam bana doğru gidiyor galiba.
Hadi bakalım. Kepçeye gerek var mı?
Bir görünsün bakalım da.
Oo, dalgalandırıyor bayağı.
Küçük bir şey abi bu ya. Bu ne ya?
Küçükse sal gitsin. Oo, Çin sazanıysa atma. Çin sazanı o, getir. Atma onu. Salma geriye.
Abi bunun küspesi gitmiş.
Gitmiştir, takarız. Çin sazan zararlı ya. Atma, iş etmeyelim. Salmayalım geriye.
Oğlum senin gibi balıklar gelmiyor diye bize. Abi kara sazana da benziyor.
Öyle bir sazansa bırakalım. Getir bakalım. Çin sazan değil bu ya. Normal. Sal gitsin, sal.
Değil mi?
Salalım.
Büyü de gel.
Boyutların, limitlerin altında o. Yazık. Boş ver. Evet, salıyoruz.
Sportif balıkçılık.
Evet. Boğaçacı değiliz.
Hadi git bakalım.
Hadi büyü de gel. Evet, saldık.